Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin başrollerinde olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin başarıları bitmek tükenmek bilmiyor. Sen Çal Kapımı dizisi büyük bir başarı elde etmişti. Lakin şimdi başarısına biraz daha başarı eklenmiş oldu. Latin Amerika'sında HBO Max'ta yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisi yine zirvelere ulaşmış oldu. Birinci yeri tutan ve muhteşem bir fan ordusu toplayan Sen Çal Kapımı dizisi yine zirveye yükseldi ve birinci yeri Latin Amerika'sında birinci yere layık görüldü. Ve muhteşem görüntüler, muhteşem başarılar Hanker çiftini izliyor ve onlardan gelen muhteşem haberleri sizler için anında paylaşmaya devam ediyorum. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.